Burası Vatan Caddesi'ndeki İstanbul Emniyet Müdürlüğü kompleksi. Gece yarısı olmasına rağmen olağanüstü bir hareketlilik var. Avukatların biri geliyor, biri gidiyor. Çünkü içeride tam on yedi emekli general var. Üstelik onlardan ikisi eski kuvvet, ikisi de eski ordu komutanı, yani orgeneral. Polis emekli orgenerallere ayrı bir özen gösterdi. Onları nezarethanelerde değil, büro amirlerinin odalarında tuttu. Eski Hava Kuvvetleri Komutanı emekli Orgeneral İbrahim Fırtına sabah erkenden evinden alınmış, İstanbul yolunda ağzına lokma sürmemişti. Sadece su içmişti. Öğleden sonra emniyete getirildiğinde bitkin ve yorgundu. Akşam yemeğini geri çevirmedi. Köfte yedi. Gece saat onda avukatı emniyetteydi. Atilla Hekimoğlu ön görüşme için geldim dedi.
Ben kendisiyle daha önce görüştüm gözaltındayken. Şimdi yine bir daha görüşmem gerekiyor.
Emekli komutan avukatıyla görüştükten sonra dinlenmek istedi. Bir emniyet amirinin çekyatlı odası tahsis edildi. Tek başına orada sabahladı. Eski Deniz Kuvvetleri Komutanı Emekli Oramiral Özden Örnek'le birinci Ordu'nun eski komutanları Ergin Saygun ve Çetin Doğan da akşam yemeğinde köfte yediler. Onlar da büro amirlerinin odalarındaki çekyatlarda sabahladılar. Emekli Korgeneral Engin Alan terörle mücadele şubesindeydi. Alan, Öcalan'ın Türkiye'ye getirildiği operasyonun başındaki isimdi. Uludağ'da tatildeyken gözaltına alınmıştı. Gece üç saat arayla iki kez sağlık kontrolünden geçirildi. Ancak kontrolün gerekçesi açıklanmadı. Dün gece emniyetin güvenliği Özel Harekat Şube Müdürlüğü timlerine emanetti. sekizer kişilik dört tim ellerinde uzun namlulu silahlarla binanın etrafında kuş uçurtmadı. Ve sabah saatleri emekli paşalara kahvaltı verildi. Kahvaltıda tost, ekmek, peynir, zeytin, salatalık ve domates vardı. Tabii çayda. Kahvaltılarını yaptılar. Adliye sırasının kendilerine gelmesini beklediler.